Türkiye'de sadece Elazığ'da olan Kahve Fincanı Müzesi, içinde bulunan beş bin eserle Guinness'e girmeye hazırlanıyor. Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği müzede Mustafa Kemal Atatürk, Ara Güler gibi isimlere ait fincanlar ile İngiltere'den Osmanlı'ya gönderilen kahve fincanları da sergileniyor. Elazığ Turizm, Kültür ve Tanıtma Derneği Başkanı Ahmet Bulut tarafından iki yıl önce hayata geçirilmesi planlanan Kahve Fincanı Müzesi, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Cumhuriyet'in yüzüncü yılında kapılarını vatandaşlara açtı. Tarihi Harput Mahallesi'nde bulunan Türkiye'nin tek kahve fincanı müzesi, haftanın altı günü vatandaşların vazgeçilmez duraklarından birisi oldu. Müzede bin yedi yüz otuz yedide İngiltere'den Osmanlı'ya gönderilen fincan ve Harput kazılarında bulunan on iki hayvanlı Türk takvimli fincan, ünlü fotoğrafçı Ara Güler'e ait kahve fincanlarının yanı sıra on yedi Kasım bin dokuz yüz otuz yedide Elazığ'ı ziyaret eden Mustafa Kemal Atatürk'ün kahve içtiği fincan da sergileniyor. Hedeflerinin Guinness Rekorlar kitabına girmek olduğunu belirten müze kurucusu Ahmet Bulut, müzeyi açmadan iki bin yirmi üç fincan hedeflediklerini fakat şu anda müzede beş binin üzerinde fincan olduğunu söyledi. Elazığ Turizm Kültür ve Tanıtma Derneği ile Kahve Fincanı Müzesi'ni kurmayı hedeflediklerini belirten Etüder Başkanı Ahmet Bulut, yaklaşık iki yıl boyunca üzerinde durarak tartıştık ve sonunda yapmaya karar verdik. Yaptığımız Kahve Fincanı Müzesi'ni de anlamlı bir güne getirerek Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılına ithafen yirmi dokuz Ekim'de açmayı planladık ve açtık. Şu an Elazığ'a bir müze kazandırmış bulunmaktayız. Dünyada ve Türkiye'de emsali olmayan bir müzeden bahsediyoruz. Bu müzeye başlarken iki bin yirmi üç fincan hedeflemiştik ancak şu anda beş binin üzerinde fincanımız var. Sadece Elazığ halkı değil, dışarıdan da kargo ile fincanlarını ulaştırmaya çalışıyorlar. Bu müze aynı zamanda bir hatır müzesi. Gelerek veya kargo ile fincanlarını gönderen vatandaşlarımızın fincanlarına isimlerini yazıyoruz. Dolaplarımızı kurduk, ışıklandırmalarını yaptık, artık bir müzeye sahibiz. Bundan sonra ne olur bilemiyoruz çünkü fincan akışı devam ediyor. Ne zamana kadar fincanlar gelir bilmiyorum ama hedefimiz rekorlar kitabına girmek. Zaten tekiz bu alanda. Fincan sayısı da ne kadar artarsa bizim için o kadar iyi olur. Çünkü bize ulaşamazlar dedi. Kendilerine gelen fincanlar arasında tarihi fincanların da güncel fincanların da olduğunu belirten Başkan Bulut, tarihi fincanlar içerisinde bin yedi yüz otuz yedide İngiltere'den Osmanlı'ya gönderilen fincan ve harput kazılarında üzerinde on iki hayvanlı Türk takvimli bir fincanımız var. Bizim için bunların içerisinde en kıymetlisi on yedi Kasım bin dokuz yüz otuz yedide Elazığ'ı ziyaret eden Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e halk evinde bir kahve ikram ederler, o fincanı da burada sergiliyoruz. Bu fincan bizim için çok kıymetlidir diye konuştu.
Ben de bakın.
Gelen aileleri alın.
Çınar, bir şeye dokunmuyorsun, tamam mı babacığım?
Alo.
Burada şeyler de getirmişler abi.
Alo.
Şey değil, tarihi eser şeyleri değil.
Elazığ Turizm Kültür ve e, Tanıtma Derneği tarafından e, benim koordinasyonumda, benim projem olan Kahve Fincanı Müzesi kurmayı hedeflemiştik. Yaklaşık iki yıl üzerinde düşündük, tartıştık ve sonunda karar verdik yapmaya. E, bunu da bir anlamlı güne denk getirmek istedik. E, Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılına atfen yirmi dokuz Ekim tarihinde açmayı planladık ve şükür açtık. Şu an Elazığ'a bir müze kazandırmış durumdayız. Dünyada ve Türkiye'de emsali olmayan bir müzeden bahsediyoruz. Biz e, başlarken iki bin yirmi üç fincan hedeflemiştik yıl olarak. E, ancak şu an fincanımız beş binin üzerinde. Bizim artık kontrolümüzden çıktı. E, te, insanlar da teveccüh gösterdiler. Sadece Elazığ halkı değil, dışarıdan da kargolarla fincan ulaştırmaya çalışıyorlar. Çünkü bu bir hatır müzesi aynı zamanda. Gelen ve fincan gönderen insanların isimlerini yazıyor, sergiliyoruz. E, şu ana kadar e, çok iyi geldik, çok iyi gittik. Dolaplarımızı falan kurduk, ışıklandırmasını falan yaptık. E, artık bir müzeye sahibiz. Ama bundan sonra ne olur bunu bilemiyorum. Çünkü fincan akışı devam ediyor. Bu nerede biter, e, hangi rakama ulaşır? Bununla ilgili bir e, öngörüm yok ama biz şunu hedefliyoruz. E, biz UNESCO e, veya UNICEF'e müracaat edeceğiz ve Guinness Rekorlar kitabına da girmeye çalışacağız. Zaten tekiz. Sayı ne kadar artarsa öyle girelim ki bize ulaşamasınlar diye düşünüyoruz. Bakalım önümüzdeki günlerde devam edeceğiz. E, bize gelen fincanlar, e, tarihi fincanlar da var, güncel fincanlar da var. Tarihi fincanlar içerisinde bin yedi yüz otuz yedide İngiltere'den Osmanlı'ya gönderilen bir fincan var. Gene kazıda çıkan, üzerinde on iki hayvanlı Türk takvimi olan bir fincanımız var. üç yüz yıllık fincanlar var. Tabii bizim için bunların içerisinde en kıymetlisi bin dokuz yüz otuz yedi yılı on yedi Kasım'ında Elazığ'ı ziyaret eden Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e Elazığ Halk Evi'nde bir kahve ikram ederler ve kahve ikram edilen fincanı da biz burada sergiliyoruz. Bizim için de çok kıymetli.